Evet değerli Honor of Kings izleyenler, bugün çok ama çok özel bir bölüm. Bu kadar özel dememin sebebini hemen açıklayacağım. Öncelikle değerli konuğum, ormanların kralı Foot Lost burada. Hoş geldin Lost.
Hoş bulduk Ahmet abi, nasılsın?
Harikayım, harikayım. Ama bugün aynı zamanda şüpheciyim. Şimdi bir baş belasıyla karşı karşıyayız.
Evet, Augran.
Augran, resimlerini görüyorsunuz. Karizmatik olduğu kadar da bir baş belası. Şimdi bu kahraman çıkalı tabii en son çıkan kahramanlardan bir tanesi ve yeni çıktığı için ve çok fazla özelliği olduğu için tam olarak ben ne olduğunu anlayamadım, anlatamadım. Sen ne dersin bununla ilgili?
Yani ben kısa sürede adapte olduğumu düşünüyorum bu şampiyona. Tüm detaylarıyla.
Sonuçta yalancıyı mahkemeye vermediğimiz bu programda <laughs> istediğini söyleyebilirsin tabii Lost.
Anlatamayabilirim tabii ki. Ama Rank'ta da banlandığı için çok piklenmiyor, piklenemiyor aslında. Aynı zamanda çok güçlü.
Çok mu güçlü?
Çok bozuk geldi zaten. Çin'de de bozuktu. Hatta buraya biraz nerf'lü halini getirmişler büyük ihtimal. Hafif güçsüz burada. Onu hissedilebiliyor. Hani Çin'deki yayınları falan izleyince.
Hmm.
Ama ona rağmen çok güçlü. Hala banlanması gerekiyor. Yani bilmiyorum, bir nerf yer herhalde yakın zamanda ya.
Tamam da şimdi birine dedin ki bayramda aile ziyaretine gittin. Sana akrabaların sordu.
Hmm.
Ne iş yapıyorsun dedi. Dedin ki ben profesyonel ormancıyım. Ne oynuyorsun dedi.
Evet.
Augran dedin. Dedi ki o nedir? Ne cevap verirsin?
Liba'yı, Hanzin, P'yi kadar anlatamam. Ama e, oynadığım süre zarfı boyunca da hani çok şey değil aslında ya. Mesela Ying bundan daha detaylıdır, Luna bundan daha detaylıdır. Ama bu Hero da çok garip bir şey ya, anlatamıyorum ki Hero'yu.
<laughs> De, tahmin ettim işte bu.
Çünkü
Yani amcana dedin ki amcana anlatacaksın Augran'ı.
amcama anlatırım, o, o basit.
Amcana anlat. Ne, nedir yani dedi. Anahtar kelimeler ne verirsin aklına ilk gelen şey?
Ee, bağ derim, o bağın çok önemli olduğunu biliyoruz çünkü Hero'da. Ultisinin ne zaman kullanması gerektiği çok önemli. Hani S iki ile hangi hedefleri bağladığın, kimleri bağladığın, hani işte oradan gelen can çalmayı hesap edebilmen gerekir teamfight içerisinde. Onun dışı pasife dikkat etmen lazım. Kahin moduna dikkat etmen lazım. Hani Hero temel olarak bunlar, anahtar kelimeler bunlar.
Baya bu anahtar kelime, sen çilingir gibi bir sürü anahtar söyledin bana. Bağ kuracaksın dedin, kahin modu dedin, pasifi var dedin.
Öyle ama işte bir ekstra bir şey var, o limit var, zirve var. Orada çok hakim değilim ben o Hero'ya.
Ha, zirveye hakim değilsin de, Augran'ın zirvesinde de.
Evet.
Bence hepimiz hakim olmaya çalışıyoruz bu arada, yani bütün dünya.
İlla ki evet, yeni çıktığı için.
Bütün dünya yani daha henüz Çin dışında dünyada o kadar hakimiyeti olan yok henüz. Hep beraber öğreniyoruz bu kahramanı. Hatta <laughs>
Ben de anlatırken öğreneceğim biraz.
sen de anlatırken öğreneceksin. Anlatmadan önce de öğrendiğini gördüm ben arkada. Gizli gizli, herkesin saklı.
Evet.
Dedik o kadar kral dedik. Demek ki krallar da çalışıyor arkadaşlar. Buna şahit olabilirsiniz.
Herkesten çok.
Şu anda olacaksınız şahit. O zaman bize bir yerde bu kanyona geçelim. Bu bilinmezlerle dolu yepyeni kahramanımız Augran'ı senin ağzından dinleyelim.
Evet değerli dostlar, Augran eSports World Cup'ın kazanma oranı en yüksek kahramanı olan, çatışmada ormanda galibiyetler almak onun adına hiç zor olmayan Augran'ın artık pasifi yetenekleri her şeyiyle kendimizi Lost'a bıraktık. Sendeyiz.
Başlayalım abi. Öncelikle e, Hero'nun pasifi atıyorum bir minyona, bir yarata veya bir kahramana attığımızda şu arada çıkan kırmızı bağ. Bu bağ e, nasıl çalışıyor dersek ilk başta atıyorum bir ona atalım. Şurada hasara bakarsınız eğer. İlk başta vurduğumda daha çok vuruyor. iki yüz on altı çıktı, yüz yetmiş iki çıktı. Ondan sonra böyle altmış altmış eritmeye başlıyor. Yani ilk lazerim daha fazla vuruyor. Ondan sonra daha az ama sürekli bir şekilde vurmaya devam ediyor. Ondan sonra da Hero'nun gelmesini bekleyelim.
Bu pasif değil mi?
Evet, bu pasif böyle düz vuruş atmıyor yani, lazer atıyor gibi bir şey. Sürekli devam eden bir lazer. Durdurduk bunu böyle. Bir de altta sarı bir bar var mesela bu pasifi yaparken. Sarı bir bar. Sarı bar şurada dolunca e, ekstra patlıyor, büyü hasarı veriyor. Pasifimiz bu şekilde. Birinci skill'de şöyle böyle bir boyut açıyor. Duvarların üstünden atlayabiliyorsun bununla. Rastgele dümdüz yolda gidebiliyorsun. Bu boyutu açtığımızda e, bir yandan da şurada kılıcımızı bırakıyoruz. Duvardan geçebiliyoruz. Duvardan geçerken ekstra bir hareket hızı kazanıyoruz. Şöyle hareket hızımız. Bir de kılıcın en sonuna geldiğimizde bir hareket hızı kazanıyoruz duvardayken. Bir de iki, birinci skillimiz tekrar kullanılabiliyor. Şöyle birinci skill'i geri çektiğimde ben şey moduna geçiyorum. Kahin moduna geçiyorum. Kahin modu dediğimiz olay ne? Ee, rakibin canı yüzde ona indiğinde rakibi direkt execute, yani infaz ediyorum direkt.
Hı hı.
Bir şekilde adam yok oluyor. Mesela bir on gelsin göstereyim o infaz modunu. Tamam. Mesela birinci skill'imi zamanlamasına da dikkat etmem lazım bu arada. Birinci skill'i çektim ama on saniye sonra da atıyorum adamın canı şey ise patlatamıyorum. Birinci skill'i çektim böyle kendime. İçinden geçtim. dört veya beş saniye içerisinde şeyi kesmem lazım. dört, dört ila beş saniye arasında adamın canı yüzde ona gelecek. Yani bunu kafamda hesaplamam lazım. Team fight'in içindeyken veya bir ve bir atıyorsun adamla bir şekilde. Onu hesaplamam lazım. O zaman birinci skill'i şöyle kendime çekmem lazım. Birinci skill gelecek şimdi. Kendime çekiyorum. Adam canının az olduğundan da eminim. İkinci skill'de de adamı bir şekilde slow atıyorum, topluyorum. Şöyle eritiyorum. Kaldırıp şey yapıyorum. İnfaz ediyorum rakibi. Onun...
O zaman hemen bir toparlamam gerekirse ilk yarık açtığında yarık üzerine giderken hareket hızı kazanıyorsun.
Evet.
Yarığın sonuna gittiğinde hareket hızı kazanmaya devam ediyorsun.
Yok.
Ama o yarığı kapattığın andan itibaren belli bir süre kahin modundasın. O kahin modunda saldırdığın rakibin yüzde on canı kaldıysa havaya kaldırıp infaz ediyorsun.
Direkt evet ölüyor.
Bu kahraman da olur, minyon da olur, orman kampları da olur.
Hı hı. Aynen o şekilde abi. İkinci skillim de şöyle bir şey. Şimdi ben normal pasifim neydi? Düz vuruş attığımda lazer çıkıyordu. İkinci skill de şunu sağlıyor. Mesela şuraya gidelim. Red buff'a vurayım mesela. Red buff'a bir şey bağladım değil mi? Bir bağ bağladım. Duruyor burada. Bir yandan da şunlara bağlayabiliyorum. Aynı zamanda hem ona vuruyorum hem ona vuruyorum. Şu an tabii item çok olduğu için dengesiz vuruyorum da şunları satalım mesela. Hatta oyun başı da şöyle bir jungle'da dönülebilir mesela. İlk şuna vurursunuz. Ondan sonra bu burada bekler. Sonra şuna vurursunuz. Böyle üçlü falan dönebilirsiniz. İkinci skill'de o bağ arttırmada işimize yarıyor. Bir de aynı zamanda da şey de işe yarıyor. Şöyle duvarı koyarsınız mesela. Duvarın dibindeyken de hasar yer Jungle dönerken. Hem daha çok hasar yemesini sağlıyor, hem sizden uzaklaştırıyor. Hem o sırada hani bağda daha çok kalabiliyorsunuz. Böyle bu da useful bir şey yani skill shot Hero'nun. Hero'nun ultisine geldiğimizde de Hero'nun ultisi zaten bastığım zaman belli bir alan içinde ne kadar rakip varsa ona oranla can yeniliyor veya ne kadar canım kayıpsa artık o şekilde. Ne kadar low'sam o kadar can yeniliyor diyebiliriz. Doğru orantılı bir şekilde gidiyor. Ters orantılı bir şekilde gidiyor onlar. Basıyorum ultimi mesela burada bir ona. Ee, ekstra hem şeyim oluyor, hem can yenilemem geliyor, hem rakibi biraz savuruyorum, hem de beni kahin moduna sokuyor. Şöyle mesela direkt ulti düz vuruş yaptığımda rakibin canı yüzde ona yaklaştı, direkt kahin moduna sokuyor. Aynı S birde olduğu gibi. Ha, bu tek fark ne? S birde dört beş saniye sürüyordu bu şey. Hani S birde atıyordum böyle, e, yol atıyordum. Kılıcım onunla beraber gidiyordu. Sonra kılıcı çağırdığımda dört saniye sürem vardı. Yukarıdaki mavi çubuktan mesela.
Hı hı.
Zaten anlayabiliyorduk bunu. E, ultimde de yine sekiz saniye. Yukarıda yine mavi çubuk var. Böyle görece biraz daha uzun sürüyor gördüğünüz gibi. E, o sekiz saniye boyunca rakibin canını yüzde ona getirsek direkt katlediyorduk. Bir de ekstra şöyle bir özelliği de var. Mesela yine şu kuklaya atalım bu kez. Kuklaya ulti bırakalım. Bir de bir yandan şöyle bu ya, klon gibi bir şey çıkıyor görüyorsunuz oyunda.
Evet.
Bu klonlar e, şimdi neye göre vuruyor? Mesela burada Hazin Hazin diyor ya, mesela rakipte de bir on var. Ben bir ona ulti attım diyelim. Yanında da Arli var diyelim. bir onla Arli'nin klonu çıkacak ama bir on ve Arli kadar vurmayacak tabii mesela e, şey yapıp rakipteki şey.
Jing'in gölgesi gibi diyebilir miyiz?
Jing'in gölgesi biraz ona biraz şey olur ya, uzak olur. Jing'in gölgesi de evet Jing'in e, şeyi vuruyor. Mesela çağırdığımız ruh bizim A D'mizin yüzde otuzu kadar vurabiliyor. Biz on vuruyorsak, evet bizim A D'mizin pardon.
Bizim A D'mizin.
Biz on A D vuruyorsak bu şeyimiz, ruhumuz üç A D vuracak. Avantajı ne olacak? O daha hızlı hareket edebiliyor. Hareket hızı yüksek, aynı zamanda saldırı hızı yüksek ve sadece şey yapabiliyor. Gidip e, düz vuruş atabiliyor. Yani bizim bizim şeyimiz ne olacak? Hazin gelecek mesela burada atıyorum. Hazin gelip düz vuruş atacak bizim yerimize. Ha ben ne yapacak? Hani bizden daha yüksek saldırı hızı, hareket hızı olacak ve bizim e, yüzde otuz hasarımızı vuracak. Hani bu da ultinin küçük bir, e, yardımcı olduğu nokta bize.
Ya hiç de ihtiyacı yokmuş ya. Zaten ultiye basıyorsun, can çalıyorsun rakip kadar yüzde on iki artı rakip sayısı dediğin ve yani sekiz saniye kahin modundasın.
Çok yok evet. Hero zaten çok güçlü.
yüzde on cana infaz ediyorsun.
Evet.
Üzerine ruh çağırıyorsun.
Üzerine bir de ruh çağırıyoruz küçük.
Onlar da senin hasarını yüzde otuzu kadar vuruyor. Düz vuruş atıyor sürekli.
Evet, o son özellik olmasa da olurmuş.
Biraz fazla olmuş yani. Hani her şey yapıyor ya.
Çok güçlü, çok güçlü abi ya Augran.
Sadece ultisiyle bile. Yani şimdi hemen toparlıyorum. İlk yetenek, yarık açıyorsun, duvarlardan yürüyebiliyorsun.
Evet.
Yarık üzerindeyken ve yarıkta inerken hareket hızın oluyor.
Duva- Duvardan geçerken ve yarığın sonunda bir hareket hızı alıyoruz.
Duvardan geçerken ve yarığın sonunda.
Evet.
Sonra tekrar yarığı çağırdığımda bir kahin moduna dönüşüyorum.
Hı hı.
dört beş saniye.
Evet, kılıç geliyor. Hı hı.
Kahin modu sırasında verdiğim hasarda yüzde on canlı rakip varsa yok ediyorum.
Direkt infaz oluyorlar.
İkinci yetenek bir alan hasarı veriyor.
Hı hı.
Verdiğim hasar içerisindeki canavar ve kahramanlara bağlanıyorum.
Evet, can çalmamız artıyor aynı zamanda.
Can çalmada birden fazla hedefe vurup ve vurduğum hedef sayısı kadar can yeniliyorum.
Ve birden fazla hedefe vuruyoruz. Aynen.
Daha sonra o elde ettiğim bağlarla beraber bir de ultiye basınca yine hepsinden can yeniliyorum.
Ruh çağırıyorum. Ruhlarım da vuruyor.
Ya gene kahin mod, kahin moduna giriyoruz, savuruyoruz ve evet.
Sonra savuruyorum. Savuruyorum. Kahin modunda yine infaz edebiliyorum.
Yok yok Hero'da.
Yok yok yani bu hero'nun açık kalması suç.
A P hasarımız var, gerçek hasarımız var, katletmemiz var. Her şey var.
Ya bu kahraman mesela büyü hasarı mı vuruyor, saldırı hasarı mı? Saldırı gücü mü?
Ya karışık. İkisi de var.
Ama ruhlarım saldırı gücümden faydalanıyor.
Ruhlarımız evet bizim A D'miz yani yüzde otuz kadar A D'mizle yetiniyor sadece.
yüzde otuz ama yani yeteneklerimiz de karışık diyorsun yani.
Mesela mesela evet S bir mesela burada büyü vuruyor. Şurada vurduğumda A D vuruyorum. Tam biterken true vuruyorum yüzde on kaldığında.
Gerçek evet.
Ulti bıraktığımda A D vuruyorum vesaire vesaire. Veya şöyle eski bıraktığımda şu duvarın içinde yanıyor mesela canavarlar. Yakma hasarı pembe gözüküyor zaten. Onlar da büyü. Yine düz vuruşum A D. Karışık. Tek bir şey yok.
Hibrit ya.
Evet, hibrit.
Ya peki mesela bunu oynarken şimdi ormanda gördüm, çatışmaları gördüm.
Hmm.
İki yerde de oynanıyor değil mi?
Evet.
Şimdi o, o zaman çok Şöyle düşünelim.
Onu neye göre mi ayrım yapacağız?
Şimdi ormanda oynarken nasıl oynamamız lazım bu karakteri? Yani seviye birden itibaren rakip ormana baskı atarak mı oynamamız lazım? Kendi ormanımızı mı temizleyip baskı, baskı mı kurmamız lazım?
Yani aslında iki oyun stillerine müsait. Evet, hem agresif de yapabilirsin. E, devam gelince defansif de oynayabilirsin. Hani öyle e, oyun boyu sabit bir çar aslında. Biraz late'de düşüyor diyebiliriz. Late'de hani e, early'de girdiğin kadar öyle agresif giremiyorsun. Çünkü mesela eskideki üç kişiye bağlı can yenileme özelliğimiz var. Ultimiz var. Early'de bunlar bizi bayağı bir kurtarıyor. Çünkü niye? Early'de rakip A D C az hasar vurabiliyor. Rakip mid az hasar vurabiliyor.
Hı hı.
Orada avantajlısın. Ki keza yine savaşçılara karşı, tank, e, oyun, tank hero'lara karşı veya suikastçılara karşı yine ultimiz var. Sürekli bir yedek planımız var yani Hero'da. Ama late'de biraz şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Atıyorum bir C C'ye yakalanıyorsun. Rakip A D C'yi burstluyor. Rakip mid burstluyor seni. Biraz ortada kalabiliyorsun. Yani early'de biraz daha güçlü ama late'de de güçsüz değil gibi. Dikkatli oynandığında öyle bir çar.
Dikkatli değil. Peki o zaman mesela oyun sonundan bahsettiğin nişancılar tek atıyor. Anlık hasarı yüksek olanlara karşı zorlanıyorsun diyorsun.
Evet.
O zaman benim mesela bu karakter bir tank karakteri mi olması lazım? Yoksa atıyorum belki saldırı gücü yapıp ruhlarla mı dönüşeceğim? Yoksa büyü eşyaları çıkıp e, yarık ve ikinci yeteneğimin büyü hasarıyla mı oynayacağım? Nasıl bir eşya dizilimini yapmam gerekiyor?
Tank kasmak en mantıklısı. Çünkü A D kastığında hani dediğim olaya dönecek. Late'de tank kasıp late'de biraz burst yiyorsun. Ama A D kastığında belki orta oyunda da burst yiyebilirsin. Dolayısıyla çok kullanışlı olmayacaksın. Bir de Augran'la yani şöyle bir olay var. Gelip o sana bağ attıktan sonra S iki ile e, seni slowladıktan sonra atıyorum. S bir ile kovaladıktan sonra seni zaten fight'a sokmuyor. Sen A D C veya mid oynadığın zaman.
Evet.
Veya rakip assassin de sokmayabilir. Rakip top lane'de de sokmayabilir.
S iki dedin, yavaşlatma da mı veriyor?
Evet, S iki e, hem bağ kuvvetlendiriyor, fazladan bağ veriyor. Aynı zamanda ilk attığında bir slow da veriyor.
Ha, ilk attığında bir yavaşlama ama aynı zamanda bir alan hasarı veriyor, bağ kurduruyor ve can çalmanı arttırıyor.
Evet. Hı hı. Aynen.
Bak yavaşlatmayı bile o kadar özellik var ki insan yani Yok yok ya.
Evet, unutuyor insan söylemeyi.
Hani şaşırdı mı? Hayır, şaşırmadım. Yani dört İlk yetenekte ne dedik?
Tüm skill'leri çok kullanışlı.
Duvarlardan geçebilme bir. Hareket hızı iki. Çektiğin zaman kahin modu üç.
Kahin modu üç.
Kahin modu ile beraber de infaz becerisi dört. İlk yetenek dört özellik. İkinci yetenek dört beceri.
Öyle bir de hep, hepsi birbiriyle bağlantılı biraz. Uyum içinde kullanman gerekiyor biraz.
Ultisi savuruyor.
Evet, can çalıyor.
Can yeniliyor. Ve yine kahin modunda infaz becerileri sağlıyor. Wow. Yani hepsi bir de bağlantılı bir de. Yani yanlış tuşlara basmak diye bir şey yok bu arada.
Evet, o ka kahin modunu hesaplaman lazım.
Hepsi işe yarıyor.
Öyle biraz yanlış oynasanız bile hani hero şu anki O P ile kurtarır rankta falan.
Muazzam. Ve bu Çin'den zayıflatılmış hali dedi.
Bir hata yapma payınız var bu hero'da yani. Evet, bu zayıflatılmış hali. İlkinde çünkü ben izlediğimde yayınlarda falan her türlü daha güçlü geliyor gözüme. Ki hala çok güçlü.
Ya bu ne abi? Ya muazzam ya. O zaman peki oynarken dedin her türlü oynayabiliriz. Orman kampları dön, rakip ormana bas. Çünkü birebir de kuvvetli.
Evet.
Seviye birde de çok kuvvetli bu.
Çünkü yani kayıt mekanizması güçlü Hero'nun. A D C'ler hariç yani e, hemen hemen bir de bazı hani stun atıp çıkan Lady Zhen gibi hero'lar hariç bir v bir'de lane'de karşına kim gelirse gelsin bir şekilde idare edersin yani. O bağı kurarsın. Aynı zamanda minyonlara eski atarsın. Minyonla can çalarsın. O takasta lane'de bir v bir kaldığın zamandaki süreçteki takasta her zaman senin canın daha yüksek çıkarsın yani.
Hangi yetenekle başlıyorum ormana giderken?
Ormana girerken S iki başlanır.
iki ile.
Evet. Ondan sonra işte S bir açarsın. Ee, hani S iki fullenir yine.
Hangisini fullerim ilk? Eski fullerim.
Çünkü S bir sadece biraz şey için, mobilite için.
Mobilite.
Ama S ikiyi fulllediğimiz zaman S iki bize yani o bağ, bağ arttırdığı için ve bağdan gelen ne kadar bağ varsa ona göre ona oranla can çaldığımız için S ikiyi fulllemek her türlü daha mantıklı.
İnanılmaz.
Ki S bir bir de fight boyu kullanmıyoruz. Kahin moduna geçmek için geri çekiyoruz ya. O yüzden S bir çok şey değil.
Hmm.
S iki ana olay, ulti ana olay biraz. Bir de kahin modu ana olay yani.
Ya ben şimdi eSports World Cup'ta izledik biz iki P R Rüya takımını vesaire, Augran alıyorlar.
Evet.
Ve yani direkt mesela kuşatmaya giderken Augran önden giriyor. Yarığı açıp içeri do- dolaşıyor, bağ yapıyor.
Öyle.
Orada diğerleri arkadan yetişiyor da savaşıyorlar, kazanıyorlar.
Bir de hani yine söylemedik mesela yarı şurada adamlar var diyelim. Burada biz ortadan girdik diyelim. Burada biz varız. Adamlar yarı geldiğinde slow yiyor ve büyü hasarı yiyor.
Evet, yarıktan da hasar, doğru, yarık da hasar da veriyor.
Dolayısıyla evet o evet büyü hasarı vuruyor da slow veriyor.
Pardon. Biz yarıktan bir tane dört özellik saydık ama hasar ve yavaşlatmayı saymadık da altı tane.
Bir tane daha var. Çok az da olsa vuruyor evet.
altı tane. Muazzam. Hatta minyonları da hasar veriyor. Her şeye hasar veriyor.
Evet, her şey hasar veriyor.
Yani gerçekten ruhlar aleminin final boss'unu getirmişler ya oyuna.
En güçlü jungle ya şu an açık ara galiba.
En güçlü jungle, en güçlü üst koridor.
En güçlü jungle.
Nişancı oynasa en güçlü nişancı olur. Ne oynasanız en güçlü olur. Bir destek olması herhalde.
Destek bazı şartlarda o da olabilir yani.
Değil mi? Böyle agresif destek istiyorsan.
Çok çok yönlü bir hero bu. Evet, bazı şartlarda o da olur.
Çünkü düşünsene ya, yarıklarla duvar üzerine rakip ormana gir çık yap.
Mana değeri de çok yok. Yapılır yani.
Çarp destek. Ne diyorsun?
Çarp destek. Flash ya. Çarp da olabilir de rakip jungle darlamak için flash bence.
Flash mı daha iyi? Yani çarp alsam rakibim de sen olsan canın sıkılır mı? Rakip destek çarpla Augran oynuyor.
Sıkılır illaki. İllaki. Duvar, duvardan geleceksin.
Seviye birde üzerine koşuyorum, beni kesemiyorsun.
Öyle sürekli bağ kuruyorsun, darlıyorsun. Ya bu hero çok zaman çalan bir hero aynı zamanda yani.
O zaman bağlanmayı sevenler için ilk tercih Augran.
Teamfight'ta da, teamfight dışında da. Ee, birebir.
Vallahi ağzına sağlık Lost. Şimdi o zaman bu bahsettiğin, şimdi şöyle saldırı gücü var, büyü gücü var ama hangi eşya dizilimi en doğrusu ve hangi arkanayla oynamamız lazım?
Hı hı.
Bu kadar becerisi olan şeyin de en doğru yolunu sana soracağız. Evet değerli dostlar, şimdi her şeyi yapabilen, kainatın her şeyi, ruhlar aleminin efendisi Augran'ın doğru arkanalarıyla karşınızdayız.
Arkanalardan başlarsak. Öncelikle e, bu hero'nun en iyi hali tank dediğimiz için, yani tank çıkıldı.
Hı hı.
Ne büyük çıkacağız ne A D çıkacağız. En mantıklı hali tank çıkılmasıdır. E, dolayısıyla arkanalara da tank girip bunu desteklememiz lazım. Aynı zamanda zaten buradan hem zırha ihtiyacımız var tank olduğumuz için, hem max can'a ihtiyacımız var. Hem de buradan bize zaten bu e, kader arkanası şey veriyor. Saldırı hızı veriyor. Saldırı hızı vermesi ne işe yarıyor? O bağımızın, o lazerin daha hızlı gitmesini sağlıyor. Daha çok git vurmasını sağlıyor aynı zamanda.
Hı hı.
O yüzden bu arkana buradan en mantıklısı. Yine bir tane kritik oranı koydum ki e, isteyen hani üç dört tane de koyabilir. Hani çok abartmamak haliyle şöyle saldırı hızı kritik oranı, direkt kritik oranı değil de. Çünkü o bağ için saldırı hızı lazım. Bir yandan da hero true damage'ı de vurduğu için ve kritik oranı da true damage vurma ihtimalini arttırdığı için birkaç tane fazladan kritik oranı koymak buraya mantıklıdır.
Evet, true damage dediğimiz gerçek hasar. Yani zırh ve büyü direnci işlemiyor.
E, aynen. Aynı zamanda şu e, maviye koyabiliriz. Burada ne var? Yine cam veriyor zaten. Aynı zamanda yine kritik oranı verebiliyor. E, şöyle iki tane koyarsın gerçek hasarı arttırmak niyetiyle. Hem de yine burada saldırı hızı, hareket hızımız. Hareket hızı zaten lazım. Çünkü o bağı korumak için adamın sürekli yani ensesinde olmamız lazım. Yoksa belli bir mesafeden çıkarsak o bağ zaten kendi kendine kopacak ve o bağın hani sondaki patlama hasarını da vuramayacağız. Sadece normal düz vuruş atmış gibi çok az bir damage vuracağız.
Hmm.
Biraz durmuş olmamız lazım ki o patlama hasarını da vuralım. Ee, aynı şekilde yeşilde de hani pek fazla bir alternatif yok zaten. Belki şu düşünülebilirdi. Ee, saldırı hızı büyü delme ama A P'de şöyle. Bu hero hani S biri biraz A P vuruyor. S ikisi ilk topladığında biraz A P vuruyor. Yani onun dışı böyle çok A P vuruyor dediğimiz veya A P hasarını kullanabileceğimiz bir durum yok oyun içerisinde. En mantıklısı ne bu hero'da? Saldırı hızını arttıracaksın, tanklığını arttıracaksın, hareket hızı lazım o bağı korumak için. Bunları arttıracaksın. Ee, veya yapabiliyorsan A D eklemen lazım. Yani dolayısıyla bu da çok e, mantıklı kalmıyor. Buradan cooldown, bekleme süresi ve max can girmen daha mantıklı boşluk şeyine. Ee, kırmızı dedik, mavi dedik, yeşil dedik. Tamam. Ee, bu ilk kısmında da şöyle gidebiliriz. İlk başta tank jungle iteminin yar-, yarım haliyle başlıyoruz. Ondan sonra cooldown botu e, yapıyoruz. Yani direkt rakipte çok stun varsa yal şey de yapabiliriz.
Hı hı.
Direnç çizmesi de yapabiliriz ama o durumdan şey olay oyundan oyuna değişir zaten.
Onu yapsam bile hep o direnç çizmesini dakika beş, altı, yedilerde yapmaya başlıyorsun.
Evet, yine yine ihtiyaç duymaya başladığın zaman ki genelde de ben dakika beşte yapıyorum. Dakika dört buçukta yapan var. O oyuncunun kendi tarzına göre veya rakipte ne kadar stun olduğuna göre, yavaşlatma olduğuna göre.
Kaç para veriyorsun ayakkabı değişimine?
Kaç? Sıfır.
<laughs> Bedava bir de.
dört dakikada bir bedava, evet.
<laughs> Bedavaya değişiyoruz.
Ondan sonra Ondan sonra Yalaz Peri'ni alıyoruz ilk item. Hem bu bağı koruyoruz hem de Yalaz Peri'nin bir özelliği de zırh veriyor bize. Max can veriyor. Bir yandan da yakma hasarı veriyor. Yani biz atıyorum amacımız rakibin yüzde ona düşmesi değil mi? İnfaz etmemiz lazım.
Evet.
Augran'da temel hedef odur yani. E, e, bunu garantilemek için de bir yandan şöyle bir şey yapıyoruz işte. Bu item anti-heal veriyor. Yani rakibin iyileştirmesini kısıtlıyor. Aynı zamanda bunu yakma hasarı onu destekler.
Hı hı.
Dun aldık. Dun jungle'ı yavaşlar. Bunu yakma hasarı aynı şekilde tank jungle'ları destekler. Ki hızlı jungle dönsünler, hızlı rotasyon ister. Yoksa tank jungle'lar yani oyunun yarısını jungle'da geçirirdi. Bir de aynı zamanda yüzde ona ulaşmasını kolaylaştırmak için bunu alıyoruz. Onun harici ikinci itemde rakipte çok A P varsa veya biz can çalma ihtiyacı duyuyorsak şu Anka gözüne çıkabiliriz. Çünkü burada S ikiden çaldığımız canı da arttırıyor. Bize gelen can yenilemeyi de arttırıyor. Arkadan atıyorum biz e, şey deseydik beş saniyede otuz can verir, veren bir arkana girseydik onu bile arttıracaktı bu item. Can yenilemesini arttırdığı için. Hani ihtiyaç duyduğumuz yerlerde bu ama e, çok A P yoksa veya can yenilemeye ihtiyaç yoksa ki genelde öyle oluyor. Benim build'im şu şekilde. Önce kanlı coşkuyu alıyorum. Ondan sonra Anka gözünü alıyorum. Son itemde e, eğer hala tankla ihtiyacım varsa oyun sonunda e, diyelim ki Garo var, e, şey var, menzil avantajından dolayı beni çok dövüyor. Beni teamfight'e sokmaya dediğim bir şey varsa bir tane daha tank item alıyorum.
Hı hı.
Ama öyle e, beni rahatsız eden bir durum yoksa da mahşer günü alıyorum. Niye? Hem bağımı şey yapacak, daha fazla vurmamı sağlayacak. Hem e, mahşer günün pasifinden dolayı ben rakip tanka, savaşçıya daha fazla vurmuş olacağım.
Hmm.
Hem, hem de can çalmamı desteklemiş olacak bu item. Zaten late'de de şunu şöyle dönüyoruz. E, dakika yirmiden sonra veya oyun sonunda da şöyle değişimler olabilir. Zaten bu gelişmiş item. Kanlı coşkuyu değiştireceğiz hayalet olarak dakika yirmiden sonra. Botumuzu satarak da oyun sonunda yine Bilge'nin Tapınağı, yazgı gibi şeyler gidilebilir klasik olarak.
Anladım. Süper. Yani çok kafama oturdu. Ya özellikle mesela tank olduğun için e, ve bağının da bir menzili var.
Evet.
O bağ kopmaması gerekiyor ki değil.
Çok da uzun bir menzil değil. Zaten uzun olsa çok bozuk olurdu.
Evet, o yüzden hani içte, içeride çok dolaşmam gerekiyor. Tank oldukça daha fazla hayatta kalabiliyor. Can yenilemem var.
Hı hı.
Yüksek can değerim var. Ve o yüzden e, hem bekleme süresi hem o yarıklarla beraber kayma hızım yüksek. Hep aralarında dolaşıp aslında takımıma alan kazandırmak.
Evet, hem zaman kazandırmak hem rakiple işte bir yandan poklamak. Eğer bizden biri burst yiyecekse de hemen atıyorum ulti basıp kahin moduna geçip yüzde ona yakınsa o adamı direkt katletmek, infaz etmek.
Evet.
Teamfight'ta yani birden çok iş yapabilir ya bu hero.
Evet.
Çok yönlü bir hero biraz.
Yok ya, çok iyi ya. Çok yönlü. Gerçekten muazzam. Yani bunu izleyip de ben Augran oynamam abi ya diyecek adam yoktur.
Yok yani bu hero neymiş falan derler hiç bilmeyen birisi.
Tabii canım. Ya karşında da oynamak çok zor.
Çünkü çok detaylı bir şampiyon.
Peki Augran'ın, yani şimdi çok güçlü dedik ama hani sormak için soruyorum. Yani Augran'a karşı iyi bir şeyler var mı? Ya da Augran'la iyi giden tavsiye edebileceğin bir şeyler var mı?
Augran'a karşı var tabii. Şimdi Augran'ın az önce anlattığımız gibi Burst'e çok e, düşen bir şampiyon. Her ne kadar tank gidersek bir Lady Zen'in veya bir Frost'un taşlaştırmasına, dondurmasına bakabiliyorsunuz. Veya Augran kitle kontrolden e, çok etkilendiği için counterlanıyor. Veya şu şekilde de counterlanabilir. Mesela Garo. Garo S bir açınca biliyorsunuz belki Augran'dan üç dört kat daha fazla mesafeden vurabiliyor. Daha geniş mesafeden vurabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla ne yapıyor? Vuruyor, geri çekiliyor, vuruyor, geri çekiliyor. Bir şekilde kite'lıyor Augran'ı. Ondan sonra e, Augran da bağ kuramıyor dolayısıyla. Hani yüksek menzil bu hero'yu counterlıyor. İten hero'lar bu hero'yu counterlıyor. Niye? Bağ bozuluyor. Atıyorum rakipte bir Dolly olsun. Geliyor seni itiyor. Veya Arli olsun. Arli'ye tam bağ kurdun, tam ulti atacaksın diyelim. İnfaz edeceksin. Arli seni ultisiyle ittirebilir. Sonra S bir ile mesela birinci skill ile mesela geri dönebilir.
Geriye kaçabilir.
Yani dolayısıyla ittiren hero'lar, hızlı hero'lar, menzili yüksek hero'lar veya mesela Musashi. Musashi e, zaten hero'nun kendisinde anti-heal var. Musashi de buna karşı iyi bir picktir ve burst hasarı da vardır Musashi'nin. Bir suikastçı bir şampiyondur. Burst şampiyonlar, Musashi gibi anti-heal'ı olan şeyler, ittirebilenler veya menzili uzun olanlar.
An-, ani hasar.
Neyle gider, hangi hero ile gider şeyine gelirsek de bakalım mesela top lane'de bunu aldığımda yanıma ne isterim? Bir onunla güzel gider. El lane'de güzel gider. Hatta bu en güzel el lane'de gidiyor olabilir ya. Çünkü el lane de şu an mesela top lane'de çok güçlü. Biraz hatta dengesiz diyebileceğimiz şampiyonlardan birisi. Void mesela el lane alıyor. Ben Augran alıyorum. Maçlarda mesela çok rahat ediyoruz.
E, arkalara koşuyorsunuz zaten direkt.
Çünkü ikiye ikide evet arkaya koşuyoruz ve ya el lane'i kesemiyorsun. Hero çok can çalıyor, ulti basıyor, şey yapıyor. Ben de aynı şekilde e, çok fazla zaman çalabiliyorum teamfight içerisinde. Hani biz öldürmeyelim atıyorum. üç dört kişi zaten tutuyoruz teamfight'ta. Öldürmesek dahi.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla el lane Augran çok güçlü bir ikili. bir onla yine çok güçlü. bir onla beraber yine e, maçtan maça değişir. Jungle basabilirler.
Evet.
Hızlı rotasyon atabilirler.
Dharma.
E, Dharma, Dharma ile yine aynı şekilde güçlü. Yani Mayan çoğuyla uyum içerisinde aslında.
Evet, ben Guan Yu'yu da gördüm.
Guan Yu. Guan Yu'yla da olabilir. Ama Guan Yu biraz counterlayabilir.
Hani onunla
Neden? Çünkü bağ bozabilir. Rakibi iterse.
işte onu bazen e, içe doğru itiyor ya Guan Yu.
Evet, ona <laughs> evet, bana itmesi lazım.
Sana itmesi lazım. İyi Guan Yu diyelim o zaman.
İyi Guan Yu lazım.
İyi Guan Yu ile olur.
Onun harici Augran'a sıkıntı verebilen olarak genel olarak kitle kontrol olan şampiyonlar. Mesela Daji meta dışıdır ama Daji'nin ikinci skill'i bile zorlar Augran'ı. Niye?
Evet.
Kalp bırakır size. Hani bağ bozulur. Siz bağ kuramazsınız.
Şimdi bir şey, bir kahraman söyleyeceğim de alınmazsın değil mi üzerine?
Gibi gibi. Söyle.
İyi olabileceğini düşündüm de.
İyi olur.
Huyi diye bir kahraman geldi aklıma da.
Ha.
Yani iyi olur mu diye sorayım dedim ama şimdi sen Malezya'da da senin yani Hui'ni ya dünya hasta oldu.
Ya şimdi evet.
Neredeyse kriz çıkacaktı hastalığa karşı. Hatta e...
Şimdi Hoi benim gibi tüm ultilerini tutturuyorsa mesela, diyelim ki ben Hoi'ye doğru koşuyorum, birinci skill'i açtım, yarıktan geçiyorum.
<laughs> Hı hı.
Ben ne yapıyordum mesela turnuvalarda? Onun zamanlamasını mükemmel bir şekilde denk getirerek yarığın sonuna atıyordum ultimi. Adam <laughs> kitle kontrolü yiyordu. Kitle kontrol Kitle kontrolü yiyince de ne oluyordu?
Yiyordu.
Yiğit geliyordu kesiyordu. Arda geliyordu kesiyordu. Hani rakip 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 bıkmış bir vaziyetteydi artık.
İnanılmaz.
Hani nasıl olur? Dediğim gibi işte Hoi ulti bırakır. Bağ kurmasına izin vermez. Hoi biraz engeller. Evet abi, evet abi.
Az nasıl ben yorum yapmayayım dedim de çok güzel anlattın yani Hui'nin anılarında. Kafama canlandı zihnimde.
Sevdiğim bir şampiyondur. Evet.
Evet evet yani gerçekten video kaydı olması dediklerine inanacağım ama <laughs> Allah'tan işte teknoloji çağındayız.
Evet yani Lost'un Hui performansı var. Ya onun özelinde çok özel bir Hui oynadın. Ve yani Augran'a da tutarım diyorsun.
Kendimce yorumladım Hoi'yi ben.
Çok güzel yorumlamıştın. Yani öyle o kadar iyi ki yani bir daha yapmaman üzerine temenni edebiliriz şu an.
Bir Athena'm bir Hoi'yim zaten.
Atanan, ama Atanan gerçekten iyiydi ya. Yani çok öldün ama yani kahraman ölmek üzerine.
Öyle mi dersin? Kahramanın o şekilde kullanıyorduk. Taktiğimiz de o gerekliydi.
Evet doğru. Doğru ama bu çok çok kişi öyle yaptı ya. Yani gerçekten yani Hui'ye haricindeki her şeyin çok iyi katıldım. Çok öğrendim. <laughs> Hui'den de çok şey öğrendim bu arada.
İlla ki.
Yani ilerledik.
İbretlikti o biraz, evet.
<laughs> Zaten mesela eğitim videosu olarak sadece o Hui performansını koyacağız yani.
Ben yanlışını oynadım. Yani neler yapmalısınız gibisinden.
Sen bu işi çözdün. Yani şaka bir yana gerçekten kendine barışık olmana çok sevindim. <laughs> Yani çok güzel anılar yani. Vallahi yani muazzam ama gerçekten daha muazzam bir şey varsa Augran tartışmasız.
Ben şu an en muazzamı. Oyundaki hero'ların en güçlüsü.
Ya bir de belki bir şeyler eksik de kalmış olabilir. Belki daha yeni yeni keşfedeceğiz.
İlla ki evet.
Yani öyle bir alanları var, öyle bir kombinasyonları var. Hatta yani
Bu hero rework diyebilir. Yine farklı farklı nerfler diyebilir. Bilmiyorum.
çok ama yani
Farklı bir yere evrilir yani bu şampiyon. Böyle durmaz.
kesin. Ya çok kuvvetli ya. Yani oynayacak alan kalmıyor. Ya ben oynamak için rakibe para ödemem gerekiyor. Yani açık bırakır mısınız yani öyle bir şey.
Bırakılmaz rank. Büyük hata rankta bunda açık kalması.
Değil mi? Düşünsene ranka girdin. İlk seçim rakipte. İlk seçim sizde pardon. Sizde.
Ha, Augran sev...
Augran açık.
Evet.
Bana alır mısın dedi.
Almıyorlar benim yerimi.
Adam gitti o an Luban'la on yedi aldı. Ne hissederdin?
Bunlar oluyor zaten ya. Bunlar olmuyor değil.
Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun?
Ne yapıyorum? Rakip Augran alırsa işte Musashi alıyorum. Hani biraz counterlayayım diye. Veya artık ben de umursamadığım bir nokta oluyor. Ben de kendi pikimi alıyorum. Tabii sinir bozucu ama.
Ya ama ya ama şey mesela Musashi diyorsun mesela çok şey söylüyorsun ama evet karşında iyiler.
Evet.
Atıyorum can çalmasını azaltıyor Musashi, ani hasar.
Ama durdurmuyor kesin. Tek başına hiçbir şampiyon durduramaz zaten.
Ama yetmiyor yani değil mi?
Evet.
Sadece yapman gerekiyorsa alınmış artık bir çare yok.
Öyle.
Bir şey yapman lazım doktor dediklerinde
Şöyle bir hem Musashi'nin anti-heal lazım mesela, hem de Frost'un kitle kontrolü lazım. Veya hem Musashi'nin anti-heal lazım, hem Garo'nun menzili lazım. Uzaktan vurması lazım.
ve onların da iyi oynaması lazım.
Evet, e, en az iki hero durdurabiliyor ve tutturmalar lazım o skill'leri.
Yani evet. Veya Garo mesela do- yanlış pozisyon alırsa, menzilini koruyamazsa Garo da gidiyor.
Evet, Garo'yu Garo'yu da kesebilirim bir anda. Garo da çok kırılgan çünkü.
Yani inanılmaz ya. Vallahi ağzına sağlık Lost. Zaten zorlandık.
Teşekkür ederim.
Yani bu zorlanmamızın sebebi yani Augran bu arada. Yani müthiş bir konuktun.
Evet, Hero'yu anlatması şey biraz. Yoğun bir hero.
Anlatması dert yani. Çok yoğun. Çok yoğun. Ha, bazı karakterler var mekanik olarak çok zor anlatması vesaire.
Hı hı.
Ama Augran sahip olduklarını aktarmakta insanı zorluyor. Çok özelliğe sahip çünkü.
Evet, çok çok başka yerlere evrilebiliyor bu.
Yani muazzam.
Bir skill'iyle.
Biz şu ana kadar orman ve üst koridor Augran'ı gördük.
Evet.
Belki orta koridor Augran, belki nişancı Augran, destek Augran. Yani ya da Augran'ın başka bilinmezlikleri karşımıza çıkacak. O yüzden değerli dostlar, bizden bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola. Yeni özellikler çıkarsa peki anlatmadığınız dediğiniz şeyler varsa yorumlarda anlatın, biz de bilinçlenelim. Yanımda bugün ormanların kralı, canımız ciğerimiz, milli gururumuz Lost vardı. Ağzına sağlık Lost.
Teşekkür, konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum burada.
Vallahi. O bizim biz oner olduk ya. Sen her zaman gel inşallah.
İnşallah bakalım.
Valla. O zaman değerli dostlar, bugün kahraman tanıtımı sonuna geldik. Eğer sizin de merak ettiğiniz ya burada işte Guan Yu'yu da anlatın, işte Doktor Bien de anlatın gibi önerileriniz var ise yorumlarda mutlaka belirtin. Uzmanlarıyla karşınıza çıkalım. Bir sonraki kahraman tanıtımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi avgranlar.